Bir sabah uyandım. Dizlerim ağrılar içinde. Nereden geldi aklıma bilmem. Ben daha sekiz dokuz yaşında. Kerpiçli evimizin topraklı bahçesi. Annem bahçeyi süpürmüş. Ablam sırtına almış beni. Birazdan babam atıyla gelir. Çocukluk düşlerimden, anılarımın içerisinden. Bir sabahı uyandım. Dizlerim ağrılar içinde. Nereden geldi aklıma bilmem. Ben daha sekiz dokuz yaşında kerpiçli evimizin topraklı bahçesi. Annem bahçeyi süpürmüş, ablam sırtına almış beni. Birazdan babam atıyla gelir. Çocukluk düşlerimden, anılarımın içerisinden. Çocukluk düşlerimden.